Falında Çıktı'nın ücretsiz kahve falı seansına hoş geldiniz. Bakalım bugünkü kahve falımızda neler neler var. Birazdan beraber inceleyip göreceğiz. <clears throat> Şimdi aramıza yeni katılan ve ailemize yeni dahil olan arkadaşlar için açıklayalım. Niyetine özel kahve falı nedir? Bu fal kişiye özel değil arkadaşlar. Niyetine özel. Niyetine özel nasıl oluyor? Yani canın fal baktırmak istedi ama kime, nerede, ne zaman, nasıl baktıracağını bilmiyordun. Girdin YouTube'a, tıklattın, arattın ve ben çıktım karşına. Hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Her şey ayarlıdır, kısmettir, nasiptir ve olması gerekendir. Bunları yaptığında karşına ben çıktıysam ve bu fal senin karşında bakılıyorsa bu senin niyetinedir. Sen de bu falı benim niyetime aldım, sevgiyle kabul ettim de ve falımı dinlemeye başla. Bu senin falın, senin niyetin, senin kısmetin. Eğer öyle olmasaydı şu an karşımda olmazdın ve tanışmış olmazdık. Bana fal baktırıyor olmazdın. Bakalım falında neler neler var. Hep birlikte inceleyelim. Hmm. Bak bakalım sen de. Buradan detaylı bir şekilde önce size göstereyim. Belki aranızda anlayanınız varsa not almak ister ya da buradan incelemek isteyebilir. <clears throat> Öncelikle karma karışık bir dönem geçirdiğini görüyorum. Yani bu karışık dönem aslında yeni olmamış. Son yirmi gündür kafayı tırlatmışsın. Bir şey acayip takmışsın. Ben bunu halledeceğim deyip inada bindirmişsin. İşi hırs yapmışsın. Hem duygusal hayatınla ilgili hem de bir para ya da iş durumuyla ilgili aynı anda kötü ve problemli şeyler yaşadığını görüyorum. Bir türlü huzur bulamamışsın. İsminde N harfi olan, E harfi olan <clears throat> biriyle yapacağın bir konuşma seni çok mutlu edecek. Bu duygusal bir şey olabilir çünkü bir erkek gibi görüyorum ve bununla yapacağım bir konuşma evet senin bir şeyler düzeliyor galiba diye hevesleneceğin ve heyecanlanacağın olumlu bir <clears throat> duruma, gelişmeye dönüşecekmiş. Bu arada ee, böyle Kaan gibi bir şey yazıyor burada. Eğer ismi Kaan olan ya da buna benzer isimde olan birisi varsa etrafında acayip mutlu olacağın, havalara uçacağın bir haber alacaksın bununla ilgili ya da aranızda bir problem, bir sıkıntılı durum varsa bunu halledeceksiniz. Sürekli yollara gidip geleceğini görüyorum. Yani eğer gezici bir işin varsa ya da bu aralar sık sık seyahat planların varsa bak arka arkaya üç dört tane yol görünüyor. Şuradan sen de dikkatle incelersen görürsün.
Ve bunlardan birisinde biraz tombul bir adamla <clears throat> yapacağım bir konuşma, tokalaştığını görüyorum. Ne için gidiyorsan e, onunla bir konuşma, bir görüşme yapıp geri döneceğini gördüm. Çok da iyi çıkmış. Bu süreci, bu yolları iyi değerlendirelim. E, duygusal açıdan haber beklediğin, yani koptuğun, sorun yaşadığın ve haber beklediğin biriyle önümüzdeki dört hafta içinde bir haberleşmen olacak. Ama bu kişi ya burada değil şu anda ya da bir, bir yere gidip gelecek, sonra haberleşeceksiniz. Çünkü bir yol durumundan sonra bir araya gelip konuşacağınız görüyorum. Ne kadar çok yol çıkmış falında maşallah. Bu aralar kendine acayip kafayı takmışsın. Kendi kendini sürekli suçladığını görüyorum. Ya ben niye bunu yapamadım, niye bunu beceremedim, niye edemedim dediğim bir şeyler var. Evet, bu sende biraz böyle gerginlik yaratmış. Kendi kendini suçlamışsın çünkü üst üste çok fazla şey gelmiş. Özellikle geçtiğimiz Haziran ayından beri seni çok sıkılmış görüyorum. Haziran'dan bu yana bekliyorum bekliyorum olmuyor dediğin bir sürü şey arka arkaya gerçekleşecekmiş. Neyi halledemiyorsan özellikle dokuz günle dokuz hafta arasında hem duygusal hayatınla ilgili hem de maddi konularla ilgili olumlu gelişmeler yaşayacaksın. Ve e, sana iki yerden ayrı para geliyor. Bir tanesi sana, bir tanesi ailene ya da ailenden birine. İki ayrı para durumu yaşayacaksınız. İkisi de senin de işine yarayacak. Normalde parayla pulla işim yok diyorsun. Bana ne paradan, bana aşk anlat diyorsun. Görüyorum burada ama para da önemli. Eline geçecek bir para uzun zamandır almak istediğin bir şey ya da gerçekleştirmek istediğin bir hayalini gerçekleştirmeni sağlayacak. Şehir dışına taşınmakla ilgili bir şeyler planladığın görünüyor. Ama şu anda önü kapalı. Yani yolun kapalı çıkmış, hemen gidemiyorsun maalesef. Ama taşınmayı düşünen biriysen eğer altı ay içinde şehir değişikliği yapabilirsin. Yani iş değiştirip gidebilirsin, atanabilirsin ya da daha önceden planladığın bir şeyler varsa eğer bu önümüzdeki altı ay içinde bunu gerçekleştirebilirmişsin. Çok da olumlu sonuçlanacak, bilgin olsun. Ee, ailenden bir erkekle alakalı kavgalı tartışmalı bir durum görüyorum. Bu kavga tartışma seninle ilgisi yok. Bu erkeğin birileriyle problem yaşadığı görünüyor ve para konusunda sürekli sıkıntı yaşadığını görüyorum. Maddiyatla alakalı sıkıntı yaşıyor ve size de yansıtabilir bunu. Eğer beş kişi ya da böyle beş kişilik bir ortamda problem bir durum yaşadıysanız aileyle alakalı o erkek yüzünden biraz canın sıkılabilir. Dikkat edelim. Çok olaylara dahil olma, karışma. Çünkü seni böyle araya almış çekiştiriyorlar gibi gördüm. Bayağı bir çekiyorsun aileden bu aralar. Geçmişte de sıkıntılar olmuş. Dikkat edelim. Mahkemelik bir iş görünüyor burada. Mahkemelik işle alakalı ama olumsuz bir sonuç alınmış. Yani olumsuz sonuçlanmış ya da canını sıkacak bir şey olmuş. Bu durum tekrar edecek. Tekrar canını sıkacak bir şey olmayacak. Tekrar bir şey adım atacaksınız ve bu sefer düzelecek. Kötü giden bir şeyin toparlandığını, düzeldiğini görüyorum ben burada. Biraz iri yapılı şişman bir kadınla küçük bir gerginlik yaşayabilirsin. Bu çok yakınlarında biri ve aranıza geçecek bir konuşma senin karşı tarafa biraz saldırmana sebep olacakmış. Dikkat etmeye çalışalım. Başak Burcu birisinden maddi bir destek alacağın görünüyor. Başak Burcu kim varsa etrafında seni böyle para konusunda bir sıkıntıdan bu aralar kurtarabilir. Haberin olsun.
Bakalım fincanın tabağında neler varmış. Döküyoruz, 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 döküyoruz. Güzel. Önümüzdeki on sekiz gün içinde kendini bayağı bir toparlamış hissedeceksin. O kızdığın insanların hepsini kafandan atıp tamamen yoluna bakma kararı aldığın görünüyor. Ailenden iki kişiyle para problemi yaşayabilir misin? Ya da aileden iki kişi ortak bir para kaybı falan yaşayabilir. Dikkat etmeye çalışalım. Çünkü para konusunda bu aralar aile olarak biraz böyle düşüşe geçmişiz. Ee, şanssız bir dönem. Önümüzdeki ayın yirmi altısına kadar bir sonraki ayın duygusal hayatınla alakalı uzun zamandır beklediğin bir şey olumlu sonuçlanacak gibi görünüyor. Bu arada seni böyle sürekli koşuşturma telaş içinde görüyorum. Bir an önce yetiştireyim, olsun, halledemedim, yetişmedi dediğin ne varsa, e, hayatında toparlamaya çalıştın. Yakın zamanda bununla ilgili de olumlu sonuçlar alacaksın. İçin çok sıkılmış. Yani ben hiçbir şey halledemiyorum, çözemiyorum, toparlayamıyorum dediğin bir şeyler var. Uzak yoldan alacağın bir haber sayesinde evet artık iyiye gidiyor demeye başlayacaksın. Çok güzel bir süreç bekliyor seni. Bu arada yurt dışı ile bir bağlantı kurabilir misin ama bu tamamen seninle ilgili. Yani eğer bir gitme planın varsa ya da böyle yurt dışında olan biriyle bir iletişimin, bir diyaloğun varsa yurt dışı ile ilgili çok güzel bir fırsat geliyor ayağına. İsmi de T harfi olan birisinden de çok güzel destek alacakmışsın. T harfli birisinin yardımıyla iş ya da maddiyat konusunda sıkıntı yaşadığın bir olay pat diye kendiliğinden çözülecek önümüzdeki üç günle üç hafta arasında. Şimdilik falın bu kadar. Eğer sen de sıkıldığında, için daraldığında bir fal daha baktırayım dersen ve ücretsiz sana özel burç ve fal videoları izlemek istersen tekrar beklerim. Kanala abone olmayı, beni arkadaşlarına tanıştırmayı ve tekrar gelmeyi unutma. Kendini özletme. Bay bay.